Hepinize tekrar merhaba, Pınar Dönmez ben. Tabii ki her zaman olduğu gibi benim en sevdiğim yerdeyim ve bir sürprizim var. Ta-ta-ta-ta-ta. Ay gitme gitme kum. Kuğu güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel değil mi? Canım benim. Bugün size eşlik etmek istemiş. Biraz önce tam buradaydı. Gel. Pis, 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 pis. Yine. Bak. Yine. No. Se ne frega. <laughs> Aa, şu güzelliği göstermek istedim bir an önce videoyu açıp. O yüzden hazırlığımı yapamadım ama şimdi yapacağım, karşınızda yapacağım. Tabii ki biz bizeyiz, hiçbir sakıncası yok. Bu arada bugün başka bir konum daha var. Francesca benim arkadaşım. Piyanist arkadaşım. Aa, wow! Bir tane şey uçtu. <laughs> Ördek uçtu üstümüzden. Gördünüz mü bilmiyorum. Şahane. Bugünün enerjisi muazzam. Az evvel bir canlı yayın yaptık Instagram üzerinden. Merak edenleriniz varsa Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Çok güzel. Yani aslında biz konser online platformda konser yapma hayalimiz vardı diyelim. Ve bu hayalimizi nihayet şimdi gerçekleştirebiliyoruz. Çok önceden vardı aslında ama biz bir türlü o hayali gerçekleştirebilecek sistemleri alamamıştık. Ama şimdi aldık ve bunun haberi için bir canlı yayın yapmıştık ama canlı yayında sonrasında her türlü sorular geldi. Hem bu güneşten gelen kanallıkla alakalı olsun sorular ya da Asya enerji çalışmamla alakalı sorular da geldi elbette ki ve bilinçle, farkındalıkla alakalı konulardan bahsettik. Ve umarım katkısı olmuştur ve de öyle oldu. Zaten olmamasının imkanı yoktu. Çok çok güzel konulardan bahsettik aynı zamanda. Birçok şeyden bahsettik. O yüzden lütfen siz de eğer ilgiliyseniz, ki ilgili olmayanların buradaki <laughs> işine farkındalıkla, bilinçle ve katkı almakla Instagram sayfamdan bu videoya, son yaptığım videoya da ulaşabilirsiniz. Umarım katkısı olur. Yine bu YouTube'daki ismimle aynı. Pınarlaasia diyorum. Asya aslında çalışması. Yani bana İtalyancasını yazdırdılar çünkü. O yüzden Asya diye yazdım ve okuyorum. Ama aslında Asya. Asya enerji yani. Bizim enerji. <laughs> Bizim topraklara ait enerji yani. Tamam şimdi mesajlarımıza geçelim. Fazla konuştum. Lütfen yine her zaman olduğu gibi sakinleşin, derin derin nefesler alıp vererek mesajları dinleyin lütfen. Biliyorum ki öyle daha çok katkısı olacak.
Sizlerle tekrar buluştuğumuz için çok mutluyuz. Kafaların karışık olduğu bir dönemdeyiz, evet. Enerjiler ve frekansların çabuk yer değiştirdiği zihin kaoslarının içinde olanlar çoğunlukta olabilir. Öncelikle bu hali yanlış veya korkulacak kaygı olarak siz düşünüp izin vermediğiniz sürece bu zihin kaosu sizi içine çekme gücü yoktur. Her biriniz sonsuz ve sınırsız olansınız. Bunu hissetmeye ve inanmaya geçmelisiniz. O zaman gücünüzün sınırlı sandığınız sınırlarını aşabilecek, görülenin bilinenin ötesine geçebileceksiniz. Bu güç her birinizde mevcuttur. Hiçbir istisnası olmaksızın. Hiçbir bilinç bir diğerinden daha önemli veya güçlü değildir. Bu sebeple inançlarınızı, inanç sistemlerinizi tekrar yazarak yeni bir başlangıca, yeni bir üst versiyonunuzdaki siz olarak geçmeniz kaçınılmazdır. Sizi sınırlandıran tek şeyin kendiniz olduğunuzu, bunu da inançlarınızla ve o inançlara kattığınız duygu yoğunluğu ile kendinize karşı veya kendiniz için kullandığınızı hatırlayınız. Sınırların ötesine geçmek istiyorsanız o zaman inançlarınızı tekrar gözden geçirerek tıpkı bilgisayarınızı güncelleyip kullanmadığınız belgeleri silmek veya yeni versiyonlarınızı yüklemek gibi temizlik güncellemelerini siz yapmalısınız. Farkındalığınız ve kalbinizi kullanıp gözlemci olarak ve işe yaramayan, boşuna duran birçok geçmiş inançlarınızı artık sisteminizden çıkarmalısınız. Bunu yalnızca siz yapabilirsiniz. Kararlılık, istek ve farkındalığınız ve tekrarlarınızla oluşturabileceğinizi hatırlatırız. Sizin kararınız ve inancınızın dışında sizin için daha güçlü başka bir dış koşul yoktur. Bu yalnızca bir illüzyondur. Siz karar aldığınızda dış koşullarınızda yeni gerçekliğinize, yeni kararınıza göre yeniden hizalanmak zorundadır. Bu sebeple Korkunun da bir illüzyon olduğunun bilincinde korkularınızın ötesine geçerek yeni gerçekliğinize uyanabilirsiniz. Bu güç her birinizin içindedir. Gücü uyandırmak da sizin bizzat görevinizdir. Sevgiler. Mesajlarımız bitti. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım katkısı olur. Sevgiler. Yine Como Gölü'nden sevgiler.